Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir cezalı bir oyun çekeceğiz arkadaşlar. Bu cezalı oyunu Resul Çolak'tan aldım. Resul Çolak kanalına da gidip abone olabilirsiniz arkadaşlar. Açıklamaya ismini unutmazsam belki koyabilirim. Ama Resul Çolak unutmayın. Gidip ona abone olabilirsiniz arkadaşlar. Unutmazsam zaten yazacağım da adını. Arkadaşlar zaten telefonun bozuk olduğunu dün attığım videodan arkadaşlar biliyorsunuzdur. Belki açıklamayı okuduysanız veyahut da videoyu izlediyseniz arkadaşlar. Bugün aniden telefon çalıştı ve bir anda cezaları falan her şeyi kardeşim yazdı. Ve şimdi videoyu çekiyoruz. Hemen videoyu geçelim arkadaşlar. Kardeşim bana bilmece soracak. Ben de soruları bilirsem diğer soruya geçeceğiz. Bilemezsem bir sayı söyleyeceğim. Sayıda çıkan cezayı çekeceğim.
Evet, başlayalım.
Başla.
Tüyden bile hafif olup tutulması zor olan şey nedir? Arkadaşlar bu arada siz de tahmin edip yorumlara yazabilirsiniz.
Bir dakika durun. Nefes. Biliyordum bunu. Sınıfta bir arkadaşımız sormuştu.
Oo, gerçekten mi? Neyse ikiye geçelim o zaman. Elma bıçağa ne demiş? Elma bıçağa ne demiş?
Beni neden kesmedin?
Hayır, beni soyma demiş. Bir mi?
Bir.
İki mi?
Direkt bir diyorum ben.
Arkadaşlar daha demeden. İlk ben bakayım mı? Sanmıyorum.
Söyleme.
Evet. Evet arkadaşlar göster. Pul biber. Şimdi getireyim ben.
Pul biberi.
Hemen.
Durduruyorum arkadaşlar.
Evet. Al abi.
Ali. Arkadaşlar bu arada çöpümüz de var. Kusacağım biliyorum çünkü.
<laughs>
Ama pul biberde kusmam herhalde.
Ya bence de. Bir videomuzda yapmıştık ha, demiştik.
Tripod neredeydi ya? Işık falan da açmadık. Arkadaşlar aniden video başladığımız için ne tripodu bulabildik ne de ışığımızı yok şu anda. Işık yok şu anda yani.
Evet arkadaşlar. Çok hızlı.
Bakın çok acı olduğu için azalıyorum. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar annem çok acısından almış. Babam seviyor diye.
Su getirir misin? Bunu götür. Hı? <clears throat>
Bir dakika getiriyorum. Benim suluğumu getireyim. Al.
Evet arkadaşlar. Sakın soruların cevabına bakma. Ha, ben
Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Üçüncü soruya geçebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Dördüncü mü?
Üçüncü soru. Doktorlar hangi ameliyatı yaparken gözleri sulanır?
Bu çok kolay arkadaşlar.
Ne?
Omurilik soğanı. Omurilik soğanı diye.
Oo, doğru. O zaman dördüncü sorumuza geçelim.
Arkadaşlar aslında bunun cevabını bilmiyorum ama fen dersinde işlemiştik omurilik soğanı. Herkes dalga falan geçmişti. Soğan falan diye. Ben de oradan geldi.
Evet, şimdi o zaman arkadaşlar siz de tahmin edip yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi dördüncü sorumuz. Hep artar ama zengin etmez. Nedir bu? Arkadaşlar ben olsam ben yani
Mantıken para bence. <laughs> Neden para olduğunu söyleyeyim.
arkadaşlar neden?
Çünkü kumbaram artıyor ama ben zengin olmuyorum.
Ama yanlış.
Ne?
Yaş yani yaşımız. Evet, getireyim ben.
Niye büyüdükçe zengin olan insanlar var ya.
Ay dur. Neyse hadi hadi.
3. Sirke çıkmasın.
3. <laughs> Bakıyorum.
Sirke var mıydı?
Vardı herhalde, bilmiyorum.
Tamam.
Al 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 al.
Oo arkadaşlar.
Güzel bir şey çıktı yani arkadaşlar.
Ödüller de var ama arkadaşlar meyve suyu 2 tane vardı. Ama bir dakika, ters mi tutuyorum lan? Yok. Arkadaşlar benim sevmediğim meyve suyundan kalmış, sabah yemek yerken de içmedim meyve suyu. Çok kötü bir tadı var. Sevmiyorum çünkü.
Arkadaşlar en sevdiğim meyve suyu o benim.
Kayısılı ya da
Şeftali.
şeftali mi nedir?
Getireyim ben.
Tamam. Ay, kendinize de mi getirdiniz ya?
Evet. Bir dakika arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar şöyle göstereyim, kendime de getirdim çok sevdiğim için. Acayip seviyorum.
Diğer soru.
Tamam. Diğer sorumuz 5. soruya geldik değil mi? Öğretmen ne zaman gözlük takma gereği duyar? Ben bilemezdim. Zor biraz. Hem de uzun arkadaşlar.
Öğrencileri görmek için.
Bakalım.
Öğrencileri <coughs> çallık ay okuyamadım. Çalışkanlıklarıyla göz kamaştırdığı zaman.
Çalışkanlıklarını görmek için. Oha ya.
Hadi.
Çok saçmaydı.
Söylüyorum, 2 var, 4 var, 5 var, 6 var.
2. Sirke deme.
Bakalım. Daha kötüsü.
Ne? Limon. Limon severim.
Arkadaşlar bana çıksa ben ekşiye ekşiye zor yerdim.
Tamam, getir.
Evet. Böyle.
Arkadaşlar video uzun olmasın diye küçük kestik. Sayın bunlar da. Sayın da. Zaten ekşi.
Arkadaşlar ekşi yani. Bence saymalıyız. Ay ay ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar portakal gibi yedi aynı. Şimdi sonuncu sorumuza geliyoruz.
Ne olur bileyim.
Hangi metre 1 metreden daha kısadır?
Bu ne ya? Hangi metre bir metreden kısadır? Bir metreden kısa mıdır? Hangi metre? Cetvel mi? Cetvel olmaz metre.
Hadi söyle söyle.
Cetvel cetvel.
Santimetre. Evet söylüyorum.
Of.
6, 5, 4. Bir tane seç.
4. 6 demeyeceğim. Çünkü ilk 6'yı ilk zaten kötüleri söylüyorsun sen bence.
Arkadaşlar göstereyim mi ilk önce?
Ben gözümü kapattım o zaman.
Arkadaşlar bakın şöyle. Evet.
Gözümü kapatmadım arkadaşlar bu arada. Çiğ makarna bir tane. Yerim arkadaşlar, bunda bir şey yok ya.
Ben de yiyeceğim. <laughs> Sanki ceza benim arkadaşlar.
Bla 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 bla. Dişlerimi ağrıtmasa aslında daha güzel olurdu ama. Arkadaşlar daha güzel cezalar da yazmıştık sanırım. Cezaları ben yazdım ama arkadaşlar sayıları bilmiyordum. Sayıları kardeşim yazdı gerçekten.
<laughs> Arkadaşlar bana baksın.
Arkadaşlar Resul Çolak'a gidip abone olabilirsiniz. Ondan aldım bu videoyu. Bu videoyu izlediğiniz zaman lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Güzel bir video olduysa da beğenin. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Ne diyeyim yani arkadaşlar. İnşallah sevmişsinizdir. Hepinize güle güle diyorum arkadaşlar. Bay bay. Şunu da yiyeyim de.
<laughs>